Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere nested for loop kullanarak nasıl çarpım tablosunu yazdırabiliriz, bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir main metot oluşturuyorum ve benim iki tane for loop'uma ihtiyacım var. Şimdi for loop'tan önce ben bu değerleri sabit olmasını istemiyorum. Kullanıcıdan almak istiyorum. O yüzden bir scanner oluşturuyorum. Scanner, scanner dedim. Eşittir new scanner, system in. Daha sonra buraya bir yazı yazdıralım. Kaça kadar çarpma işlemini yapmak istiyorsunuz? beşlere kadar, altılara kadar, yedilere kadar şeklinde biz bunu belirleyeceğiz. Şimdi benim bu scanner'ımı bir int'e atamam lazım. Input diyelim buna da. Scanner nokta next integer. Next integer dedim. Şimdi bu kısma kadar kullanıcıdan değer aldığım kısımlar, yani kaça kadar çarpacağım kısmı belirledim. Şimdi ise benim artık işlemi yapmam gerekiyor. Bir for'u yapıştırıyorum. Ve buradaki i'min devam edeceği süre, bakın biraz daha büyüteyim. Benim i'min devam edeceği kısım ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Input'umu geçmeyecek. Yani buraya eşittir de koymam gerekiyor. Şimdi birinci for loop'um burası. Bunu da bir yaptım. Şimdi bakın for i dedim tekrardan. Buraya da aynı şekilde input'uma kadar diyorum. Bakın buna da bir dedim. Şimdi en sonunda bu arada tekrardan e, açıklayacağım soruyu. Öncelikle işlemini yapalım. Buraya geliyorum ve system out println diyorum. Sout dedim. Ne yapmam gerekiyor burada? beşe kadar çarpmam gerekiyor. Örneğin yukarıdaki çıktıdan örnek alırsak. O yüzden burada benim i ve j'yi çarpmam gerekiyor. Ve aralarına bir boşluk koyalım şöyle. Bakın şu an i ile j'yi çarptım. Daha sonra burada birinci for loop'um, pardon ikinci for loop'um burada bitiyor. Bakın şurada. Burada ikinci for loop'um bitiyor. Ve benim loop'um bittikten sonra bir alt satıra geçmesi lazım. Alt satıra geçmezse ne olur? Yan yana yazılır. Yan yana yazılmasını istemiyoruz. Çünkü yan yana yazarsak biz e, bir tablo görünümünü elde edemeyiz. O yüzden buraya geliyorum ve bir boşluk bırakıyorum. Bakın sadece yapacağım şey bu. Şu an aslında ben bu tabloyu yaptım. Görelim. Çalıştırıyorum. Şimdi bakın çalıştırdım. Kaça kadar işlem yapmak istiyorsunuz diyor. beşe kadar dedim. Bakın şu an bir hata verdi. Niye bir hata verdi bana? Çünkü burada print line kullandım. Print kullanmam gerekiyordu. Çünkü print line kullanırsam alt alta yazar. Geldim buraya, bakın beş dedim. bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın yukarıdan aşağıya doğru da çarpma yapıyor. Soldan sağa doğru da çarpma yapıyor bize. Bunu birazcık daha süsleyip normal Java derslerimizde göreceğiz. Tam böyle bir kare haline de getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi burayı e, kalemle anlatmam gerekiyor. Çünkü ilk izlediğimizde anlamayabiliriz. Yani nereden ne geliyor falan anlamayabiliriz. Şimdi bunu aldım. Kalemimi aldım. Bakın burada input'um bir. Yani daha doğrusu i değerim bir ve input'uma kadar gidecek. Yani bu beş değerine kadar gidecek. Bakın bu beş değerine kadar gidecek. Input'um bir olduğu zaman hemen geliyorum alttaki for'a. Bakın input'um bir iken, pardon i değerim bir iken alttaki for'a girdi.
J'yi de bir yaptı ve çalışmaya başladı. bir ile neyi çarptı? biri çarptı. I ile J'yi çarptı. Daha sonra I ile J'yi çarptı tekrar ama bu sefer J ne oldu? Burada bir çarpma işlemini yaptığı için tekrardan yukarı çıktı. iki oldu. Bakın alttaki ikinci for'umun değeri karşılığı ulaşmadan, sınıra ulaşmadan yukarıya geçmiyor. Yani i değerini arttırmıyor. Hep J'yi bir arttırıyoruz. bir ile ikiyi çarpıyoruz. bir ile üçü çarpıyoruz. bir ile dördü çarpıyoruz. bir ile beşi çarpıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bütün çarpma işlemi bittikten sonra bakın yan yana yazdırdıktan sonra burada print kullandık. Alt satırıma geçti ve burada bir boşluk bırak diyorum. Ben burada bir boşluk bırakıyorum. Alt satıra geçiyorum. Daha sonra i değerini iki yapıyorum. Artık bir değil. Hemen pembeyi alayım. Burada artık iki yapıyorum i değerime. Şöyle iki yapıyorum. Ve bu sefer alta gelip yazdırıyorum tekrardan. Tekrar aşağıya geliyorum. Bu sefer i ile j'yi tekrar çarpıyorum ama bu sefer iki ile biri çarpıyorum. iki ile ikiyi çarpıyorum. iki ile üçü çarpıyorum şeklinde devam ediyor. Yine aynı şekilde bir boşluk bırakıyor burada ve tekrardan yukarıya çıkıyor. Bakın bu arada yani ilk forumda hiçbir işlem yapmıyorum. Çünkü benim burada bir işlem yapmama gerek yok. Hani bir satır atlatma işlemine gerek yok. Şu an buradaki sorudan dolayı diyorum. Hani gerekli yerlerde tabii ki de ilk for'u da kullanacağız. Yani ilk for'da işlem yapacağız. Ama şu an bir burada bir işlem yapmama gerek yok. Burada sadece yapmam gereken şey ikinci forumda çarpma işlemini yapıp diğer for'a geçmeden, yani i değerini arttırmadan bir boşluk bırakmak. Bakın zaten ben bu işlemi ilk for'da yapıyorum ama döngüye girdiği gibi değil. İkinci forumdaki işlem bittikten sonra yapıyorum arkadaşlar burada. O sebepten dolayı arada boşluk bırakıyor. Yani en son artık bu değerim, bakın bu değerim kaça kadar eşit olacak? beşe kadar. Şimdi bu j değerim beş oldu. Bakın j oldu beş. Tamam mı? Burası beş oldu. Artık burada yapabileceğim bir işlem yok. Direkt buradan yukarıya çıkmayacak. Yani buradan ilk for'a çıkmayacak. Ne yapacak? Önce satırıma devam edecek. Örneğin bu birinci satır, işlem satırını düşünün. Bu iki. Bu üç diye kabul edin. Bakın üç. Burasını üç diye kabul edin. Buradan dört, dörde geçecek. Alt satıra atlayacak yani. Direkt üstteki for'a geçmeyecek. Artık buraya gelecek. Diyecek ki benim işlemim bitti mi? Bakıyoruz. İ değerim bir. Input'uma daha gelmemiş. O zaman neymiş? Yukarı çıkacağım tekrardan. Tekrardan for'da işlem yaptırmaya devam edeceğim. Yani ben artık burada tekrardan i'mi arttıra arttıra gideceğim arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Son kez ben bir daha programımı çalıştırayım. Bu sefer de yüksek bir değer yapayım. Örneğin dokuz diyeyim. dokuzlara yazdırsın. Bakın gördüğünüz gibi dokuzları da yazdırıyor bana. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.